Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu kadar kaybedilmez ben videomun sonunda size söylemiştim. Arkadaşlar. Direktman yeni video geldi. Arkadaşlar bir like gelmiş. Sadece şimdilik. Bu yüzden hemen bir bardak su getiriyorum. Burada kalın. Tamam. En azından bu videodan karlı ayrıldık dostum. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki kurgu falan var. Kamera yok. Sadece sesi dinleyin. Daha fazla like atarsanız bu sefer içtiğim suları göstereceğim. Tabii. Gerçekten göstereceğim. Ve arkadaşlar bugün o kadar da kaybedilmezden sonunda biraz da bugün de öyle fazla kazanacağız ki. Diyeceksiniz ki oha birader biz bir tane maç kazanıp geri kalanını kaybediyoruz. Nasıl bu adam hepsini kazanıyor diyeceksiniz. Dedikten iki saniye sonra öyle bir kaybedeceğim. Arkadaşlar savaş topu taktikleri part iki. Ay bir. Bir öncekinde hesaplaşma taktikleri vermiştim. Şimdi savaş topu. Bu beş yüz kadar da ilerleyecek herhalde. Savaş topu taktik bir. Güzel takım arkadaşlarıyla gir. Kendini bezdirme. Tabii ben bir anlık direktman gelince unuttum. Şunu gebertiriz. Bam. Arkadaşlar Jessie şimdi şuradaki topu alıp atabilirdi ama Dynamike ne yapıyorsun adamım? Dynamike oturuyor resmen. Eyvallah. <laughs> Birinci taktiğimiz iyi takım arkadaşlarıyla girerek kopa, kolayca kupa kasabilirsiniz. Tabii sen de iyi takım arkadaşıyla girseydin sonra diyebilirsiniz. Benim iyi takım arkadaşım yok.
Gerçekten yok. Ay takım arkadaşım. İyi takım arkadaşım yok demiş, pardon. Benim hiç arkadaşım olmadı. Tabii eğer dış dünyayı saymayıp oyunu sayıyorsak. Dış dünyada dünyanın en fazla arkadaşı olan insanıyım dostum. Artık videolar daha güzel, daha hızlı gelecek. Bir sürü video atacağım. Ve siz diyeceksiniz ki ya bu bir videoyu beş yılda atıyordu kardeşim. Ne oldu da buna? Hangi evrimlenmeyi yaşadı da diyeceksiniz. Tamam. üç dakika elli dört saniye. Savaş topu oynamanızı tercih etmiyorum ustalık kasacaksanız. Çünkü bayağı uzun sürebiliyor yani alıştırmaları falan girince. O kadar uzun süre bekleyemem. Jesse var ya. Neyse en azından birinci biziz. Yani sadece kaleyi koruyacağız. Bir. Ha ha ha. Ne? Bir bir miydi? Tamam. Arkadaşlar. Bir tane su içtim ve gerçekten ciğerlerim açıldı. Huu. Dynamike ben senin... Pas kardeşim, pas adamım. Bir. O uçtu, ben uçtum. Hayır. Şimdi. Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Atacaklar. Hayır, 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 hayır. İkinizde de var ya. İkinizde de bravo. Şu an videodayım diye. Neyse. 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 Bakalım kaç ustalık puanım var. Ay Juju'ya girdim. Moe. Ben yanlışlıkla videoyu kapatıyorum. doksan bir. Tamam. Kenji. Arkadaşlar lanetli Kenji'yi alamadınız mı? Ne yapmadınız yani on iki Kenji'yi alamadınız mı? Ne mi yapacaksınız? Size söyleyeyim mi? Etkinlikte daha fazla tuş açacaktınız kardeşim.
Sandım. Duello modu taktikleri part bir. Neyse birader. Taktik maktik yok. O zaman siz hepiniz Enes Tek. Arkadaşlar ismimi sormuşsunuz. Ay. Hemen direktman yeni video attım. Bakabilirsiniz de. Bir önceki videodan biz birkaç dakika önce atmışımdır herhalde. Dakika önce değil de saat önce atmışımdır. Hayır hayır. Vur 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 vur. Aga be aga be. Ben senin o atacağım. Evet biraz değişmiş olabilirim. Edip gitmiş olabilir. Şimdi korkuttuğunu zannediyor. Korkuttuğumu zannediyor.